Bir arkadaş, abi bu kadar hayvan çıkardın, civcivler ne oldu, büyüdü mü demişti. Hepsini gösterir misin? Evet, gösteririm. Gördüğünüz gibi bunlar bir aylık. İçinde tavuk civcivi de var, hindi de var. Burada altmış tane var. Dört tavuğun altından çıkan civcivler bunlar. Bir tavuğa bağladım ben. İçeride de var. Şöyle göstereyim. Aya göre değişiyor. on beş yirmi tane de orada var. Burada yeni çıkan altmış tane var. Tavuk altından iki tane ördek çıkmıştı. Bunları da bu kafese koydum. Burada iki indiği birleştirdim. Tüm civcivleri bir araya getirdim. Bir indiye bağladım. Buradakiler bir ayı geçenler var. On, onları da buna bağladım. Bu yer boş. Burası da boş. Yasemin İnce'yi bilen var mıdır bilmiyorum. Kendisine satıldı. Yavrularla beraber ana. Bunlar var. En son çıkan hindi yavruları. on iki taneydi, ikisi ölmüş. Birinin gözü kördü, o yaşıyor mu bilmiyorum. Bu en son Afrika tavuğu civcivlere. Gördüğünüz gibi. Altı dolu kapkız. Ona da böyle bir yer yapmıştım. Bunlar var. Annenin bir gözü kör. Yaklaşık üç hafta oldu belki. Videosunu atmıştım zaten. Ee, şimdi kazlar var. Dur. Dur kızım. Burada kaz yavruları var. Oh. Bunun da videosu var.
Bu var. altı yedi tane yavru var. on iki taneydi. altı tanesini sattık. Sakin, sakin, sakin. Evet. Şunlar var. Altı karışık. Tavuk civcivi var, indi var, Afrika tavuğu var. Gördüğünüz gibi. Neyi bulduysam altına atmışım. Bu indi de bakıyor hepsine.